Bakalım şöyle bir şunu alırsak eğer ilk canı aldık.
Me voy a matar, que mi último.
Evet.
Uy, uy, uy.
Yanlış bir şey mi yapıyorum şu an bilmiyorum ama. Cana bak.
Me voy a matar.
Cana bak.
Uy, uy. Me voy a matar, que mi último.
Ölürsen şöyle kullandım.
Uy, uy, uy.
Yanlış mı yaptım bilmiyorum. Şöyle bir ben Zhonya basayım diyeceğim de hiçbir şeyim de yok ki. Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir oynamaya başlamadan önce bir aram atalım dedim ya. Aramda böyle bir elimizi ısıtalım. Belki güzel şeyler çıkarayım. Birazcık da nasıl ADC oynadığımı da görün. Onu istedim. Ondan dolayı tabii karşımızda Akali var, Evelynn var. Ne kadar ADC düşmanı varsa hepsi karşıda arkadaşlar. O yüzden işimiz çok zor ama bakalım yine de eğlencesine oynuyoruz zaten ya. Çok hani kazanmışız, kaybetmişiz çok bir önemi yok aslında. Ama tabii ki de sürekli böyle bir kazanma isteği olduğu için. Bakalım bugün Elmas 3'ten çıkabilecek miyiz? Onu da merakla bekliyor olacağım. Bir Elmas 2 olursam aslında her şey yoluna girer diye düşünüyorum. Umarım sizler de iyisinizdir. Günleriniz güzel geçiyordur böyle. Tam kapanma dönemine girdik ve iğrenç bir durum bazıları için. <clears throat> Hele ki benim için yani sürekli evdeyim. Böyle geçiyor günlerim ama bakalım yani sonumuz hayır olsun ya. Garip dönemler. Geçen gün Zed oynadım ilk defa aramda. Aslında eğlenceli hero yani. Azıcık birazcık böyle kavrasam dereceli de denerim. Çünkü gerçekten böyle bir şey hero'su yani. Direkt böyle alıyor, çıkıyor. Farkına bile varmıyor yani rakip. Çok tatlı hero aslında. Onu bir deneyesim vardı. Beni tekmeleyecek mi bu? Bakalım şöyle bir şunu alırsak eğer ilk kanı aldık. Şu an bize fokuslanabilirler. Canımız bir tık az diye. O canla kaçmasın. Bu da çok sıkıntıdayız aslında biz. Ezreal ultisi yemedik. Bu adam ölsün ya. Allah Allah. Manyak abi, flash'a bastım olmadı. Flash'a bastım aslında. Basmaya çalıştım ama çok kötü oynadım ben. Son kısmı çok kötü oynadım ya. Bir böyle bir donuklaştım yani. Çözemedim orayı. Bir de manam bitince sanki işlevim de kayboluyor gibi oldu yani.
Bilmiyorum, dediğim gibi o şey beni bir tık zorlayacak da. Akali ile Evelynn beni bir tık zorlayacaklar gibi ama bir tık da böyle rahatız gibi yani sanki. Kuleyi hızlı aldık çünkü. Evet, bir dakika, şu anda kötü şeyler oluyor. Ya böyle gıdım canlı alıp çıkıyorlar. Neyse, öldü o. Şurada birisi var. Agam görüyorum seni. Gördüm kardeşim. Çık bakayım oradan. Çok fena içlerine W basasım var ama içlerine W basarsam beni mahvederler gibime geliyor. Şu anda ölmüş bile olabiliriz çünkü çok kötü <clears throat> pozisyonlar ama ya sen gel minyona E at, ondan sonra manam bitti, manam bitti. Minyona E atarsan tabii ki de manam biter yani. Bana acil mana lazım arkadaşlar. Ama şey yani Corki'de mesela oynaması rahat bir tık. Şurada dibimizdeki Akali'yi bir şey yapsak aslında. Yine ben çok kötü yerde kaldım. Öldüm, öldüm. Of of. Ben biraz saçma oynuyorum galiba bu şeyde. Evet, Evelynn'de 4 kill aldı. Zaten önceden de 2 kill varmış paşamın. Çok güzel abi. Temiz. Bir de işimiz gücümüz yok. Evelynn'le uğraşacağız. Ama bir yerden sonra gerçekten güçlü oluyor bu hero. Böyle bir geleni yakıyor gibi yani. Şöyle şunu oynarsak aslında güzel olacak. O E'yi ve Q'yu ikisini birden yedim bir de yani. Ya şunu aradan çıkarmak istiyorum. Çok sinir bozucu şu. Evelynn. Ezreal da böyle hiç çaktırmadan ufak ufak şey yapıyor. Kasılıyor yani. Evet. Xayah çok güzel bir tekme geldi. Arkadaşlar şu içimizdeki şeyi arkadaşı bir bitirebilirsek eğer çok güzel. Ben de onu da yedim. Çok güzel oldu valla. Ay ay.
Yok abi, bizim takımda galiba tank olmamasının eksikliğini çekiyoruz ya. Evet, Zed arkadaşımız bir şey denedi. Çok güzel. Aldım onu. Alamadı. <laughs> Aldı. Şuraya hemen paketle gitmem lazım benim. Paketle direkt girmem yok mu peki? Gördüğün gibi. Evet. Yanlış bir şey mi yapıyorum şu an bilmiyorum ama. Cana bak. Cana bak. Ya arkadaşlar niye kimse gelmiyor? Abi tiplere bak ya. Hadi Zed'in canı az. Siz ne yapıyorsunuz orada? Hemen böyle bir kötü oynamanın bahanesini takım arkadaşlarına atma şeyi. Yani orada tamam hani biraz eğlence olsun diye direkt girdim aslında. Girmemem lazımdı da. Yine de Ezreal Zhonya kullanmasa, Ezreal bariyer basmasa belki alabilirdim o Ezreal'ı. Yani en azından Ezreal'ın bariyer basmasaydı Ezreal'a doğru flash atabilirdim almak için. Evet. Yani Akali yine harikalar yaratıyor. Ve takım hiçbir şey yapmıyor bunun için. Şimdi bak şu çalıya bir bakın abi. Şu çalıda bak birisi var. Kimse bakmıyor. Ufaktan bombardımanda çektik. Bundan sonra yanılmıyorsam statik geliyordu. Ya şey çok kötüsün. Ahri. Ölme. Benim yine manam bitti arkadaşlar. Benim yine manam bitti. Hop çok güzel. Sen ölür müsün artık? Ultisi atacak bu. Şu adamı en azından alsak çok iyi olacaktı da. Alamadık. Ya yeme onu kardeşim ya. Nasıl yiyebiliyorsun? Zaten mana yok. Bu arkadaşa bırakıyoruz minyonlar ki can topluyor oradan. Mahvolmuşunu bitirmiş büyük ihtimalle. O yüzden canın en azından bir nebze de olsa yenilesin diye de. Arkadaşımız biraz enteresan bir arkadaş. Evet, Evelynn'in şeyi gözüktü. Oradaymış, tamam. Evet, Ahri kardeşimiz girdi ama şunu bir alayım öyle devam edeceğim. Mükemmel bir ulti geldi sona kardeşimizden. Şunu bir alabilir miyiz ya? Şu Zhonya'nın bitiş şeyine göre denk getirmeye çalıştım ve başardık. Şunu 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 şunu. Eyvallah, çok güzel, çok güzel. Yani en azından hani Master Yi ile falan Lee Sin'le uğraşılıyor da Evelynn Akali'ne bir şey yapamıyorum ki. Adamlar şey gibi. Şu şeyi alırsak en azından süper minyonlar gelirse bir tık iyi olur ya bizim için.
Çok güzel. Zaya laf ettik ya bak, güzel oynayası tuttu adam. Güzel güzel. Görüyorsunuz Zed'in vurduğu hasarı gördünüz yani. <clears throat> Akali çok güzel. Akali diyorum, Evelynn. Adamın ultisini böyle ucundan yedim, o bile şey yaptı yani, vurdu. Normalde canınız %50'nin altındayken daha fazla vuruyordu yanılmıyorsam. Evelynn de çok iğrenç hero ya. Önceki videolarımda demiştim zaten. Arkadaşlar bu arada önceki videoları da izliyor musunuz yani? İzleyenler şöyle bir yoruma bir... Aa, evet çok güzel. <laughs> Kaçamıyorum, kaçamıyorum, kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Zhonya bas. Abi Zhonya basamadım ya. Zhonya basacağım diyorum bak kendi kendime. Zhonya basmıyorum ya. Halbuki bassana orada hissettiğin anda. Bak işte. Tam YouTuber konuşması yapayım dedim ya. Allah belamı verdi işte orada benim. Tam dedim hani videolara bir parmak bir surat bile olsa bir koyun hani en azından etkileşim artsın, daha fazla kişilere ulaşalım gibisinden. Xayah arkadaşımız oynuyor. Aa, güzel flash attı ama hakkını vermek lazım. Güzel Zhonya bastı bak. Eleman en azından benim basam... Dışarıda kediler coştu. Sesi geliyor mu bilmiyorum ama. Yani Mart ayı da geçti ama. Şimdi evet görüyorsunuz yine bir paket faciası yaşanacak şimdi arkadaşlar. Bu paketi nasıl kullanırız? Ama bir tık böyle bir tatlı bir güçlenme olmadı mı arkadaşlar? Az önceki demage'den de gördük. De adamlar hiç vallahi güçlenme. Hiç kimse de şuraya bakmıyor bak. <laughs> Ben baktım da birisi çıksa güzel olurdu. Komik olurdu. Evet şimdi paketi nasıl kullanıyoruz? Hadi bakalım. Evet bu arkadaşımız direkt öldü. Şöyle bir şifa basmak istiyorum. Şunun bitişine denk getirebilirsem. Şöyle kullandım. Yanlış mı yaptım bilmiyorum. Şöyle bir ben bir Zhonya'ya basayım diyeceğim de hiçbir şeyim de yok ki. Neyse Ezreal'ın ultisinden kaçtık en azından. <laughs> Ya cana bak. Öldü. Yani biraz böyle sanki göte bala yaşıyormuşuz gibime geliyor ama çok güzel. Ona da kafayı koydum. Evet çok güzel. Of. Böyle kendim kaşınıyorum yani arkadaşlar. Ama eğer alsaydım ya da yoldayken Lee Sin Q'su yemeseydim oraya oynardım. Bu arada Ezreal arkadaşımız da harbiden salakmış yani. Buzdoğan mı alınır?
Alacaksın üçlü kuvveti. Cayır cayır vuracaksın yani. Evet, Akali. Akali izliyoruz. Akali yine mükemmel bir hero. Abi çok vuruyor ya. Yani tamam çok kill var bu adamın da yani. Bak 15 kill'i var. Eyvallah, bu kadar vurması normal de yani. Şey bu insancıl vurmuyor yani. Gevura vurur gibi vuruyor adam. Neyse geldik. Geldik arkadaşlar. Problem etmeyin. Evet, Evelynn yükü bizi bıraktı. Yükü bize bıraktı. Yükü bize bıraktı neymiş? Ha, ultisini kullandırdık. Oğlum bir hemen atma lan flash'ını, şifanı. Panik atak. Hallederdim onu ben. En azından sona saklasan çok daha güzel olurdu yani bence. Ya burada bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şu an ileri çıkamam. İleri çıktığım anda beni 4 defa keserler. O yüzden hatta benim daha da fightlarda falan daha da arkada durmam lazım ki Akali var. Akali gibi bir bela var. Şunu şifayı verelim arkadaşlar. Öl lan oğlum sen de, Allah Allah, abartma be. Akali geldi arkadaşlar. Akali burada görüyorsunuz. Güzel aslında, güzel kaçtı şeyinden. Ya buraya vuruyorum ama şunu yapacağım ya. Yoksa başka türlü şey yap, başa çıkamayacağız yani onu. Şuna direkt aslında bak flash. Aa, rakip takım teslim oldu arkadaşlar. Ya tabii anladılar. Bizimle başa çıkamayacaklarını anladılar. O yüzden hani daha fazla can çekişme manası yok dediler bence. Yani güzel bir maç oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yine boş boş yaptık. Böyle bir sürü boş yaptık. Kendinize iyi bakın. Videoya <laughs> acemiyim ya daha, o yüzden hemen şey yapamam. Replikleri oturtamadım daha. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Spirits, I murder my lyrics. Bad spirits, I murder my lyrics. Bad spirits, I murder my lyrics.